Hep öbür tarafı hesap ederek hayat ona göre yaşanmalı. Hayat örgüsü bir dantela gibi temel nakışları hep öteler mülahazasına bağlı nakşedilmeli. Temel nakışları, ana nakış hep ötelere bağlı mülahazalar olmalı. Rabbimin rızası, Rabbimin teveccühü, Rabbimin geç demesi, Rabbimin sana mizanda mesele yok. Sıratta senin için problem yok. El-birru la yebla vel ismu la yunsa ve'd-deyyanu la yemut. Emel maşit kema tedinu tuda. El-birru la yebla diyor Efendimiz. İyilik zail olmaz, fani olmaz, bitmez, tükenmez. Evet, çürüme, mahvolma demektir. Kaybolmaz diyebilirsiniz. Ve zembü la yunsa, günah da unutulmaz. Ve deyyanu la yemut, sizi hesaba çekecek zat ölüm bilmez, hayy kayyumdur. İ'mel maşit, tablo bu olduğuna göre şimdi istediğin gibi davran. Evet, bunu her zaman nazarına al, o zaman istediğin gibi davran. Hür iradenin hakkını ver. Kema tedinu tüdan, bazıları o ilaveyi yapıyor. Nasıl yaşar, nasıl bir diyanet içinde bulunur, nasıl hayra ve şerre karşı bir tavrın olursa ona göre mükafatını da öyle görürsün diyebilirsiniz. Buna iki şekilde yaklaşmak mümkün. Bir, el birrü la yebla, iyilik yap. Bu çürümez, mahvolmaz, gitmez. Evvela ilmi ilahi onu kaydeder, tespit eder. Esbab planında Allah'ın melekleri gönderdiği melekler onları kendilerine mahsus defterlere kaydederler. Bu açıdan da senin ona bağlı yaşamına gerek yok.
Onu mülahazanda tutmana gerek yok. Aman yaptığım iyilikleri, bu muhteşem işleri hafızamda tutayım. Yeri geldiğinde ama doğrudan doğruya, ama istidradi yollarla antiparantez, hep onlara imada bulunalım, bulunayım, işarette bulunayım. Gerek yok. Madem bir yerde bu hıfz ediliyor, korunuyor. Falanın filanın o mevzuda onu değerlendirmesini ifade eder ki, ne yazar ki? O öyle bir dergahta kaydediliyor ki sen onu başkalarından beklentiyle çürütmezsen şayet, orada senin dediğin o şey milyonlarca katıyla sana dönecek. Bir meseleye böyle bakmak lazım. El birru la yebla. Evet, iyilik yap denize at, balık bilmezse Halik bilir. Türk atasözü bunu ifade etmede önemli bir sözdür. İyilik zayi olup gitmez demek daha doğru kestirmeden. Ama sen de diğer taraftan onun zayi olup gideceğini düşünerek kortekse onu yerleştirip sık sık böyle halka onu göstermeye çalışma, öyle bir kompleks içinde yaşama. Bence onu berbat etmiş olursun. Ya eyyühellezine amenu la tubtilu sadakatikum bil menni vel eza. Her türlü sadakat emaresini zinhar başa kalkmak, ifade etmek, falana filana göstermek suretiyle iptal etmeyin. Değersiz hale getirmeyin. En önemli şeyleri, cennet değerindeki şeyleri insanlara peylediğiniz zaman onu sıfırlaştırmış olursunuz. Ama zerre kadar şeyi Allah namına yaparsanız onu da dağlar cesametine ulaştırmış olursunuz. Yapacağınız şeyi çok iyi belirlemeniz lazım. Allah onu biliyorsa, melekler onu kaydediyorsa senin hafızanda onu tutmana gerek yok. Bir iyilik yaptın, İstanbul'u fethettin. Sen İstanbul'u fethetmiştin dediler, hatırlamıyorum diyeceksin. Bilmiyorum ki Fatih Cennet Mekan böyle miydi? Benim hayalimde resmettiğim Fatih böyleydi. Nefsül Emir'deki Fatih öyle miydi, değil miydi? Efendimizin ni'mel emir dediği zat benim hayalimde böyleydi. Zihnim hep öyle resmediyor onu. İstanbul'u fetheder. Birkaç sene sonra sorarsınız sen İstanbul'u fethettin. Zannetmiyorum, ben öyle bir şey hatırlamıyorum. İlle de ısrar ederlerse sen orada vardın. Yahu ne bana bunun Çelebi falan vardı. Ulubatlı Hasan vardı. Molla Hüsrev vardı falan vardı filan vardı. Biz de arada işte öyle araya girmiş sokulmuştuk falan der zannediyorum. Benim hayalimde resmettiğim Fatih böyle düşünür. O kadar büyük işleri bile hatırlamama kadar, hatırlamamaya götürmek kadar bence kahramanca davranmak lazım.
El birru la yebla. Madem Allah muhafaza ediyor, benim muhafaza mevzuunda bir kompleks ifadesi olarak onun arkasına düşmem, sık sık onu zihnimde yenilemem ve bazı kimselere onu göstermeye çalışmam, mimiklerimle ifade etmem, bakışlarımla ifade etmem, bunlar fevkalade riyakarlıktır. Allah'a karşı küstahlıktır, sum'adır. Bugün öyle olmasa bile yarın bereketinin olmadığı onların suratlarına çarpılacaktır. Yaptığınız şeyleri suratınıza çarpılacak hale getirmeyin. Özür dilerim, size değil de bunlar bana. Ve zenbü la yunsa diyor. Günah unutulmaz diyor. O zaten unutmaz. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum la te'huzuhu sinetun ve la nevm. Ne uyku ne uyuklama onun için söz konusu değildir. Nisyan onun için söz konusu değildir. O tespit etmişse bence yetmiş sene evvel yanlış bir yere bakışınız, onun hasıl ettiği o günah yetmiş sene sonra aklınıza geldiği zaman yine iki büklüm olmasını biliyorsanız insanlığınız üzerinizde demektir. Yok onu unutmuşsanız geçmişte böyle bir şey olmuştu. Elle, ayakla, gözle, kulakla, dille, dudakla unutmuşsan şayet, bu defa da onu denize atmışsan şayet, hafizan Allah, çok ciddi bir gaflet içindesin. Onun bir yanı şudur, Allah tarafından unutulmuyor. Mümin de onu bir yönüyle o günahı hiç unutmamalı. Hiç en küçüğünü bile unutmamalı. Zira her aklına geldikçe ister haliyle, ister kıvrınmasıyla, ister bir estağfurullah çekmesiyle, elf elf estağfurullah demesiyle, Subhanekallahummin estağfurke li zenbi demesiyle, Rabbena zalemna enfusena demesiyle yeniden defteri hasenatına hep istiğfarlar akıtacağından dolayı çok önemlidir. Günahı unutma. O unutmadığına göre sen de günahı unutmayacaksın. Bu da önemli bir yanı. Bir ona bakan yanı var, kaydediliyor. Hesabı sorulur onun. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Atom ağırlığı bir şerriniz varsa ötede onu görürsünüz. Onun lütfu, ihsanı, keremi, fazlı sizin bir kıymetinize binaen veya onun lütfunun enginliğine, rahmetinin vüsatine binaen setredilirse o başka bir mesele.
Yef'alullahu ma yeşâ ve yahkumu ma yurid. Hikmetinden sual olmaz, ona karışamayız. Fakat her aklı başında insan, Allah'a inanan insan, atom ağırlığı bir günah işlemişse ömür boyu onu unutmamalı. Aklına her geldikçe elfe elfe estağfirullah demeli. Allah'ım ona bir estağfirullah yetmez. Ben bir milyon estağfirullah diyorum. Göz ucuyla bir harama nigahı aşina kıldım. Bin defa estağfirullah. Evet. Ve deyyanu la yemut diyor. Sizi hesaba çekecek o din gününün sahibi, sizi sorgulayacak o zat ölmüyor, ölümden münezzeh, hayy kayyumdur o. Şimdi bunların hepsini yan yana getirin. İyiliği öyle, günahı öyle, sonra deyyanın hazır ve nazır olduğunu öyle. Ondan sonra diyor ki emel maşid. Şimdi o zaman eğer yüreğin varsa istediğini yap. Yüreğin varsa. Sonra da o ilave kema tedinu tüdan diyor. Derler ki Seyyidina Hazreti Adem Aleyhisselam o zellesinden sonra Rabbena zalemna enfusena ve illem tagfir lana ve terhamna lenekunenne minel hasirin. Ey Rabbimiz, Havva ve ben nefsimize zulmettik. Orada talebini de ortaya koymuyor. Eğer sen yargılamazsan, affetmezsen halimiz ne olur bizim? Tam kırk sene başını yukarıya dikmeye utandı. Hep böyle durdu. Ellerini açtı. Rabbena zalemna dedi, hep başını aşağıya eğdi. Ben nasıl bu yüzle Allah'a bakarım dedi. kırk sene bir zellesini unutmadı. Evet, unutma hatanı. Zembu la yunsa. Madem onun tarafından unutulmuyor, melekler kaydediliyor, unutulmuyor, defterlere kaydediliyor, mizana gitme yoluna giriyor, köprüyü geçerken sizin için problem olma yoluna giriyor. O zaman senin de unutmaman lazım. Onu eritmenin yolu nedir? Her aklına geldikçe iki büklüm olup ciddi bir hissi nedametle tevbe mi edersin, inabede mi bulunursun, evbe mi yaparsın? Bu senin irfan seviyene göre yapman gerekli olan şeylerdir, seviyene göre. Evet, ona da öyle bakmak lazım. Hazreti Adem öyle bakmıştı, Yunus bin Metta öyle bakmıştı. İslami ruhun bizim aramızda öldürüldüğü günden bu yana onu ayağa kaldıramadık. O mezarda, İslami ruh mezarda.
Bizim ruhumuz yok. Hazreti Pir'in ifadesiyle biz cansız cesetleriz. Mezari müteharrik bedbahtlarız. Bedbaht, talihsiz. Arkadan belki temiz bir nesil gelecek. Hakaik-i Kur'aniye'yi kainat üzerinde temevvüç saz edecek olan ama fakat biz engel oluyoruz. Yer işgal ettiğimizden dolayı, yer kapadığımızdan dolayı onlar arkadan gelenler nereye gelsek diye gelemiyorlar. Birinci günahımız gafletimiz, ikinci günahımız arkadan gelenlere engel olmamız. Ne demek o? Kötü örnek oluyoruz. Namaz kılarken acaba namazlaşıyor muyuz? Kendisini namazda unutmayan bir insan namazlaşmış sayılmaz yani. Secdede tamamen onunla hemdem olmayan, onunla konuşuyor gibi bir hale gelmeyen namazlaşmış sayılmaz. Dolayısıyla da biz başkalarına çok kötü örnek oluyoruz. Günahlara karşı açık durmada kötü örnek oluyoruz. İbadetü taatı şuurlu olarak eda edememe mevzunda kötü örnek oluyoruz. Öyle yer işgal ediyor, öyle yer kapıyoruz ki kapama, malum bir arazi, bir cevher adına kapamaya denir. Kapıyoruz. Dolayısıyla onlar da ortaya çıkamıyorlar. Bekliyorlar böyle kendilerine zemin hazırlayacak talihli bir nesil gelirse onlar da çıkacak, hakaiki Kur'aniye'yi yeryüzünde temevvüç saz edecek, yani dalgalandıracaklar Allah'ın izni inayetiyle.